Park pardon Jurassic World Evolution 3'ün fragmanını izleyeceğiz ama incelemeyeceğiz.
We altered the course of nature, unleashed genetic power across continents.
Şöyle bir şey var. Jurassic World Rebirth filmi 2 Temmuz'da çıkacak.
Now it is up to us to nurture what we have set free, to find hope within this chaos.
Jurassic World Evolution 3 de 27 Ekim'de çıkacak. Yani Jurassic World Rebirth'teki çoğu dinozor veya renk seçimleri bu oyunda da olacak. <clears throat> Yani bu oyunda bir sürü yeni dinozor veya renk seçeneği olacak.
Well, to help life
Zaten fragmanda da göreceksiniz. Jurassic World Evolution 3'te dediğim gibi filmden sonra yayınlanacağı için bir sürü daha yeni film, pardon, yeni özelliği olacak.
find a way.
Yeni haritalar, yeni özellikler, yeni dinozorlar, yeni dinozorların renk seçimleri. Şu an fragmanda da görüyorsunuz bayağı yeni bir oynanış var. Böyle Sakura biyomu gibi bir yer var. Ve şimdi hemen göstereyim logosunda. Şurada. Böyle olacak logosu. Jurassic World Rebirth'e bir tık benziyor mu? Benziyor renkleri, yani dikkatli bakarsanız benziyor biraz. Evolution oyununu hep böyle filmlere denk getiriyorlar ki yeni şeyler olsun diye bence. Yani yeni bir sürü dinozor ve renk seçeneği olacağı kesin bence. Ve hikayesi de bağlantılı mıdır bilmiyorum ama yeni oyun modları gelecek. Şu an zaten 6-7 tane mi ne var oyun modu ama yeni oyun modu da gelecektir büyük ihtimalle. Görüşmek üzere, bay bay.